Merhabalar, ben Sumru Şengül. Bu videoda başkalarının düşüncelerinden ve eleştirilerinden nasıl daha az etkileniriz bu konu üzerinde konuşacağız. Hepimiz hayatımızın bir noktasında başkalarının düşüncelerine takılıp kalabiliyoruz. Bir hayalimizin peşinden koşarken, yeni bir projeye başlarken, önemli bir karar alırken ya da sadece gündelik hayatta birisi geliyor, bize bir şeyler söylüyor ve biz o sözlerin altında eziliyoruz, o sözleri kafamızda döndürüp duruyoruz. Peki bundan nasıl daha az etkileniriz? Öncelikle bu sürecin doğal olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu bizim evrimsel sürecimizle ilgili. Biz insanlık tarihi boyunca sosyal bir varlık olduğumuz için başkalarının düşüncelerine, başkalarının görüşlerine, başkalarının eleştirilerine önem verdik. Aslında bu bizim hayatta kalmamızın bir parçası oldu. Dolayısıyla şimdi de bu davranışlarımızı devam ettiriyoruz. Günümüzde de özellikle sosyal medyanın ve modern yaşamın etkisiyle beğenilme kaygımız arttı ve bu yüzden başkalarının düşüncelerine ve eleştirilerine değer verme, bunlara takılıp kalma oranımız da artmış durumda. Peki başkalarının düşüncelerinden ve eleştirilerinden nasıl daha az etkileniriz? Bunun en önemli adımı kendi iç sesimizi geliştirmek. Hepimiz bir şekilde kendimizle iletişim halindeyiz. Bazıları iç sesinin farkında ve bazıları da ilginç bir şekilde kendi iç sesinin farkında değil. Ama bir şekilde kendimizle iletişim kuruyoruz. İşte bu iletişimin şefkatli olması, dostane olması ve bu iletişimin duyulabilmesi çok önemli. Eğer kendi iç sesimizi duymuyorsak ne yazık ki başkalarının düşüncelerine ve görüşlerine çok fazla takılıyor ve gereğinden fazla önem verebiliyoruz. Hatta kendimizin alması gereken kararları başkalarının kararlarına göre şekillendirebiliyoruz. Bu anlamda yapacağımız ilk şey kendi iç sesimizi geliştirmek ve kendimizle dostça bir iletişim kurabilmeyi öğrenmek. Bir diğer nokta eleştirileri ve hakaretleri ayırt etmek. Bazı eleştiriler gerçekten yapıcıdır. Her eleştiri sert, acımasız ve aşağıya çeken eleştiri değildir. Bazı eleştiriler bizim göremediğimiz kör noktaları bize gösterir ve bu anlamda kendimizi geliştirmemizi sağlar. Bu gibi eleştirileri ayırt etmek gerekiyor. Tabii bunun yanında bir de bizi aşağı çeken, olumsuz, ilerlememizden çok bizim yerimizde saymamıza sebep olacak eleştiriler de vardır. Bu eleştirileri ayırt etmek önemlidir.
Yıkıcı eleştiriler ve hakaretler genellikle eleştiri yapan kişinin içsel süreçleriyle ilgilidir. Bunu her zaman göz önünde bulundurmak lazım. Bir eleştiriyle karşılaştığınızda bunu hemen kişisel saldırı olarak algılamamak, önce bu eleştiri yapıcı bir eleştiri mi yoksa yıkıcı bir eleştiri mi, bunu ayırt etmek önemli olacaktır. Kendimize soracağımız soru aslında şu: bir eleştiri aldığımızda bu eleştiri ya da bu yorum bana nasıl yardımcı olabilir? Bu eleştiri ya da yorum bana yardımcı olmuyorsa bu benim dikkate alacağım bir eleştiri değildir. Ama bu eleştiri ya da yorum benim gelişmemi sağlayacak bir eleştiri ise bu anlamda bu eleştiriye değer vermem ve onu yapıcı olarak kullanmam, ondan nasıl faydalanacağımı düşünmem gerekir. Burada eleştirilerle ilgili temel nokta ben bu eleştiriden nasıl faydalanabilirim noktasıdır. Bir diğer nokta başkalarının algılarının sınırlı olduğunu unutmamak. Hepimiz birbirimizi belli bir perspektiften ve belli bir yere kadar görebiliyoruz. Örneğin benim nasıl bir çalışan olduğumu annem ya da babam bilmiyor. Ya da patronum benim nasıl bir evlat olduğumu, nasıl bir teyze olduğumu, nasıl bir kardeş olduğumu bilmiyor. Herkes bir yönümü görüyor. Hatta bu yönler karşımdakinin davranışlarına ve pozisyonuna göre de değişebiliyor. Kimisi benim çok acımasız yönümü görüyor, kimisi çok merhametli yanımı görüyor, kimisi çok başarılı yanımı görüyor, kimisi de çok korkak yanımı görüyor. Dolayısıyla etrafımızdaki herkesin algıları bizimle ilgili olarak sınırlı. Dolayısıyla o sınırlı algılara göre yorum yaptıkları için de bu algıların sınırlı olduğunu unutmamak, eleştirilerden, yorumlardan ve düşüncelerden daha az etkilenmenin anahtarı. Bir diğer nokta özgüven. Özgüven aslında kendini kimseyle kıyaslamayacak durumda olmaktır. Kendi yeteneklerine ve becerilerine güvenmektir. Karşısına sorunlar çıktığında bu sorunları çözebileceğine olan inançtır. Bu anlamda kendinize küçük hedefler koyup bu hedefleri geliştirdikçe özgüveniniz artacaktır. Bir diğer önemli nokta da başarılarınıza değer vermek. Bazı insanlar başarılarını küçümseme eğilimindedir. Başarılarınıza değer verin ve başarılarınızı hatırlayın ki özgüveniniz her zaman sağlam olsun ve kendinize güvenmek için nedenler bulun. Önemli bir noktada sınırlar koymak. Bazı insanlar gerçekten sizi aşağı çeker. Bazı eleştiriler gerçekten sizin moralinizi bozar, motivasyonunuzu düşürür ve ilerlemenizi engeller. Bu eleştirileri çok sık yapan insanlara sınırlar koymak sizin daha sağlıklı bir hayat yaşamanız için önemli. Dolayısıyla bu insanlara sınırlar koymaktan çekinmeyin.
Başkalarının düşüncelerinden ve eleştirilerinden etkilenmemek zaman alan bir süreç. Ben bugün buna karar verdim ve artık etkilenmeyeceğim diye bir durum yok. Çünkü başkalarının düşünceleri ve eleştirileri çoğunlukla bizim geçmişteki bir anımıza, bir yaramıza, bir duygumuza dokunuyor ve bu sebeple onlara takılıp kalıyoruz. Bunun bir süreç olduğunu unutmayın ve kendinize küçük hedefler koyarak ilerlemeye çalışın. Kendi yolunuzu çizerken size iyi niyetle rehberlik edenleri de dinlemeyi unutmayın. Ne yazık ki günümüzde çok yanlış bir algı var. Bana akıl verme diye kalıp bir cümleyle herkes birbirinin görüşünden kaçınmaya başladı. Oysa insan insanın aklına muhtaçtır. Bazen göremediklerimizi çevremizdekiler gösterir. Bu anlamda size iyi anlamda rehberlik edenleri, iyi rehberlik edenleri ayırıp onların görüşlerine önem vermek değerli olacaktır. Tabii sizi aşağı çeken eleştirilerinde aslında herkesin kendi içsel süreçleriyle ilgili olduğunu unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.